T V Kaya, sağlam bilgi, sağlam haber.
Şimdi e, kampımızın dördüncü günü. E, her geçen gün daha iyiye gidiyor. Yani e, kısa bir devre arası var. İlk yarıyı konum itibariyle çok güzel bir yerde bitirdik. Tabii ki hedefimiz birinci bitirmekti. Ama tabii geriden geldik belki. Oyunumuzla beraber e, hem sahaya yansıtacağımız gücümüzü bunu skorla desteklediğimizde e, ikinci yarı bizim için çok daha avantajlı geçecek. Şu an tabii ki amacımız burada e, sakat olan oyuncularımız var. E, fiziksel anlamda eksik oyuncularımız var. Onu da e, bütün seviyeyi aynı bir şekilde taşımak. E, erken başlıyor. Altay maçıyla kendi sahamızda başlayacağız. İkinci yarı hedefimiz tabii ki e, ilk geldiğimde söylediğim gibi Süper Lig'e çıkmak. Bunun için bir on sekiz maçımız var. Kolay olmayacak. Bütün maçlar zor tabii ki. Biz e, rakip tabii ki güçlü rakipler, zayıf rakipler yine olacak ama önemli olan bizim sahada ne yapacağımız. Hiçbir zamanımız, hiçbir zaman bitmeyen hedefimiz e, sezon bittiğinde bu takımın Süper Lig'de olması. Bunun için çalışmalarımıza devam ettiriyoruz. E, amacımız tabii ki e, pazar gününe kadar burada e, fiziksel, mental, taktiksel çalışmaları tamamlamak ve döndükten sonra ligin ilk maçı olan Altay maçına en iyi şekilde hazırlanmak. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi anlamında şunu söylemek istiyorum. Teknik var ama taktik anlamında ee,
Hoppa. Gel. Evet, bravo. Bravo, bir. Evet. Evet, iyi. Gel. Bravo. Evet. Hoppa. Gel. Evet, aldım, bravo. Hoppa. Süper. Evet. Evet. Bravo, üç, iyi. Hoppa. Gel. Aferin. Bravo, bravo. Evet. Bravo Aykut. Kaçtı Aykut. Evet.
Hoppa! Gel oğlum. Aferin, bravo. Evet. Bravo. Hoppa. Aferin oğlum, gel. Bravo. Bravo. Evet. Bravo. Süper. Evet. Hoppa. Gel. Evet. Oyna. Oyna.
Devam etsin. Soner, Soner'deyiz. Evet.
İki. Üç. Yunus, Yunus. Dört.
Soner, Soner. Yedi. Evet, bravo, bravo.
Dokuz.
Bas, bravo, bas, bas.
On. On bir. On iki. On üç. Beş. Altı. Bravo. Sekiz. Dokuz. On. On bir. On iki.
Çıktı. İki. Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Emre. Sekiz. Dokuz.
Adam adama yaklaş. Adam adama. Müdür. Soner abi. Oğlum yaklaşsana bir yana.
Oğlum dur. Gel gel gel. Gel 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 gel. Sen de. Yusuf Yusuf. Yusuf. Yaptı sana attım. Sebastian.
T V Kaya, sağlam bilgi, sağlam haber.